Herkese merhaba, ben vaihisita. Bu benim ilk videom. Bugün Wet n Wild ürünleriyle makyaj yapmak istiyorum. Ee, o zaman başlayalım. İlk önce Wet n Wild'ın şöyle bir e, primer ile başlayacağım. Bazıyla, baz, bazıyla başlayacağım. Şöyle elime alıyorum bir pıçık. Bu silikonlu bir yapısı var. Normalde silikonlu kullanmıyorum ama bunu beğendim. Bayağıdır bende. Eğer bir koleksiyon ürünü mü değil mi onu da bilmiyorum. Eğer öyleyse kusura bakmayın. Wet n Wild'de sadece bu bazı bende var. Yüzüme komple yediriyorum. Şöyle biraz daha alayım. Far bazı olmadığı için far bazı olarak da kullanacağım. Komple süreceğim, kullanacağım. Cilt bakımımı yaptım. Çok gerçi cilt bakımı derken öyle sadece bir maske uyguladım. Ayrı bir cilt bakımı videosu çekeceğim. Ay bu ilk videom biraz heyecanlıyım. Kusura bakmayın. <laughs> Şimdi şöyle Wet n Wild'ın benim en sevdiğim fondöteni. Photo Focus fondöteni. Bendeki rengi bendeki rengi Ivory Nude. Nude Ivory. Şöyle yüzümün her yerine uyguluyorum. Bayağı da bir kullandım. Ee, bu Eclipse'in süngerini kullanacağım. Bunu daha önce nemlendirdim. Daha sonra böyle e, Photo Focus görünüyor mu? Kapatıcısını kullanıyorum. Bendeki rengi Light Ivory. Bunu sadece göz kapağımın üstüne uygulayacağım ilk. Çok beğeniyorum. Ama benim bunu sabitlemek için transparan pudram yok. Almamışım. Daha doğrusu Wet n Wild'ın bir iki ürününü almamışım. Alacağım inşallah. Alayım değil mi?
Şimdi far kullanacağım ama fardan önce şöyle kaş fırçasını kullanacağım. Kaş fırçası normalde hiç kullanmıyorum. Yalan konuşmayayım. Bendeki rengi blonde olması lazım. Bir deneyeyim. Bir de simsiyah çıkıyormuş. Bu şekilde. İlk önce yukarı doğru. Kahküllerim izin verirse. İlk önce yukarı doğru tarıyorum. Böyle, böyle demek ki kullanmam gerekiyormuş. Diğer gözüme de, daha doğrusu kaşıma da aynı şekilde. İlk önce yukarı doğru kaldırıyorum. Ondan sonra da yana doğru tarayacağım. Bu şekilde oldu. Güzel oldu. Benim zaten bu kaşım çok dağınık. Gerçi kaşlarımın ikisi de çok dağınık. Ee, çok güzel kaşları olan ve kirpikleri olan bir insan değilim. Maalesef. Şimdi şey yapacağım. Şöyle Wet n Wild'ın Color Icon far paletlerinden kullanacağım. Ee, bendeki Light Off. Evet. Açmaya çalışıyorum. Açtım. Hmm. Şimdi bir şey soracağım. Burada şey yok. Ha, harbiden yok. Neyse. Burada e, normalde ben şunu açık renk olarak kullanacaktım. Bütün göz kapağımı ama bu sedefliymiş. Onu kullanmayacağım. O yüzden sabitleyici pudram da yok. Direkt böyle bodoslama dalacağım. Bu, bu arada far tozutuyor. Şöyle bir fırçamla ilk önce şu e, katlanma bölgeme çok hafif. Evet, çok hafif kullanıyorum. O kadar hafif kullandım ki görünmüyor. Bir daha şu rengi kullanıyorum. Şuradaki rengi kullanacağım.
Bu niye görünmüyor ya? Evet, şimdi oldu. Evet, şimdi oldu. Bunu bütün göz kapağımın üstüne uyguladım. Kırış bölgesinden yukarı doğru. Tam kaşımın altına kadar giriyorum. Dağıtarak. Bu şekilde. Şimdi karıştırma fırça başka yok. Hangisini uygulayayım? Bu palette de çok soğuk renkler var. Şuradaki kahverengi uygulayacağım. Sıcaklık versin diye. Evet, tebeşir gibi dağıldı. Ama ben bunu dağıtırım. Dağıttım. Şimdi şu rengi kullanacağım.
Bu şekilde. Benim bu far paletini alma sebebim şu iki far. Şu iki, iki far. Zaten ikisini de uygulayacağım. Bu şekilde. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Şunu tam ortaya bıraktım. Bu şekildeydi. Şimdi diğer gözüme geçiyorum. Şimdi e, tekrar bu Wet n Wild'ın e, Photo Focus kapatıcısını bu sefer göz altıma uygulayacağım. Yine aynı süngerle. Ben aşağıya daha sonra, göz kapağımın altına daha sonra yapıyorum. Çünkü tozutma olunca ilk önce süpürüyorum. Ondan sonra da bununla keskin bir hat veriyorum. Hem de bu tozuttuktan sonra tekrar sil, tekrar şey yap falan. Öyle daha yapış yapış oluyor. O yüzden daha sonra yapıyorum her zaman. Bu şekilde. Wet n Wild'ın bronzer'ı yok. Allığı da yok. O yüzden bronzer'lı allığı başka bir markadan uygulayacağım. En sevdiğim bronzer'ı uygulayacağım. Böyle elmacık kemiklerimden yukarı doğru çekiyorum. Böyle yedire yedire. Bu şekilde. Daha sonra gıdıma. Maalesef tombul bir bayan olarak gıdım var. Gıdım var yani. Çoğu insanın da var. Zayıfların da var.
Tekrar diğer tarafıma. Ve en son burun ucuma hafif. Bu şekilde. Şimdi allığı uygulayacağım. Allık da farklı bir markanın olduğu için onu da göstermeyeceğim. Maalesef allığım yok. Wet n Wild'ın allığı yok. <laughs> Şimdi çok yoğun bir allık olduğu için ilk önce silkiyorum. Yine hafif yanağıma ve yukarı doğru çektiriyorum. Çekik bir görüntü olsun diye. Şöyle yüzümü yukarı doğru çeksin diye. Bu şekilde yapıyorum. Kalanı yine burun ucuma kullanıyorum. Bu şekilde. Şimdi Wet n Wild'ın en Wet n Wild'ın highlighter'ı benim en sevdiğim highlighter'lardan biri. Uzaydan bile görünen bir highlighter. Çok güzel bir highlighter. Neydi bu? Illuminator Mega Glow. Yani herhalde Blossom Glow ismi. Şöyle hafif kullanayım. <laughs> Uçurmasın beni. Bu şekilde. Benim en en sevdiğim highlighter. Bunun üstüne çok koydum. Rimeli uygulayacaktım. Unutmuşum. E, Wet n Wild'ın X X Large Lash. Şöyle alayım bunu. En dipten yukarı doğru çevirerek.
Benim çok fazla kirpiğim olmadığı için aslında rimelle çok fazla aram yok. Kirpiklerim çok zayıf. Şimdi diğerine de yapıyorum. Şimdi rujumu sürebilirim. Ee, Wet n Wild'in bu e, Megalost. Skin'in Skinny Nine Dipping, bu ne biçim isim ya? Mat rujunu kullanıyorum. Şu şekilde. İsmini okumakta çok zorlanıyorum. Şöyle. Hiç çerçevelemeden direkt yapıştıracağım. Evet. Ruju uyguladım. Şu şekilde söyleyeyim. Rujun rengi çok güzel ama sürerken sanki böyle bir yağlı güreşteymişsiniz gibi. Ruj daha hızlı o tarafa dönüyor, dönüyor falan. Yapış yap yani sert dokusu yapış. Yapış ama rengi güzel. Ee, makyajım bu şekildeydi. Şöyle göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve bana abone olmayı unutmayın.